2 ile 3'ü toplarsan kaç eder?
Korkma. Sana yardım etmeye geldim, tamam mı? Sana tek bir soru soracağım. Evetse bir, hayırsa iki kere göz kırpacaksın, tamam mı? Bu Celal sana kötü davranıyor mu? Ben sana yardım edeceğim. Ama senin de bana yardımcı olman lazım. Bak bu Celal'in foyasını ortaya çıkarmak için bana da bir ipucu lazım lütfen.
Şimdi saati anlatacağım sana. Önce çubuklardan başlayalım. Uzun çubuğun adı yelkovan. Kısa çubuğun adı akrep. Rakamlar arasında 5'er dakika var. 1 saat 60 dakikadır. Anlayabildin mi? Tekrar söylüyorum.
Gözümüz aydın. Melek öğretmeniyle çok iyi anlaşıyor, baksanıza. Yanından hiç ayrılmıyor. Tabii. Bu tümüyle sizin sayenizde. Meleğin sosyalleşmesini siz sağladınız. Hem artık sorumluluklarınızı biraz başkalarıyla paylaşma zamanınız da gelmişti. Tam da düğün arifesinde. Eğer evlendikten sonra çalışmak istemezseniz Melek yalnız kalmayacak en azından. Sizin de içiniz rahatlamıştır.
Konuşmamız gerekiyor.
Pardon? Bu ne demek oluyor? Siz benim odama nasıl bu şekilde girersiniz?
Konuşmak istiyorum çünkü.
Size vaktim olmadığını söyledim. Ayrıca ben konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ama size durumu anlatmam gerekiyor. Beni dinlemek zorundasınız.